Abdülhamit'i anlamak yirmi birinci yüzyılı anlamaktır. Ünlü tarihçi İlber Ortaylı Abdülhamit için böyle söylüyor. Tarih vaktiyle onu acımasızca eleştirmişken sonradan pişman olanlara, değerini geç de olsa anlayanlara ve hatta bunu adeta bir itirafname olarak yazıya dökenlere, arkasından ağıt yakanlara şahit olmuştur. Sultan ikinci. Abdülhamit otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altıda padişah ilan edildi. Tahta çıktığında kendisini bir ateş çemberi içinde buldu. Ruslar Kırım'ı ve Kafkasya'yı, Fransızlar Cezayir'i ele geçirmiş, Sırbistan ve Romanya özerkliğini, Yunanistan ise bağımsızlığını kazanmıştı. Yurt içinde meşrutiyet yanlısı görüşler güçlenmiş, hatta padişahlığın tasfiyesiyle cumhuriyet ilanı fikri tartışmaya açılmıştı. Ekonomi tam anlamıyla çökmüştü. bin sekiz yüz elli dört yılında alınan ilk dış borçtan sonra mali yapı giderek daha da bozulmuş, koskoca imparatorluk Osmanlı Bankası'ndan ve hatta Galata bankerlerinden aldığı borçları bile ödeyemez hale gelmişti. Sultan Abdülhamit hatıralarında bu durumu şöyle anlatır. Hazine borç içindeydi. Tanzimattan beri her şeyimizi Avrupa'dan getirir olmuştuk. Ülkede kurulmuş birkaç fabrikada kapanacak haldeydi. Yol yoktu. Haberleşme güçleşmişti. Kadroların büyük bir kısmı azınlıkların elindeydi. Avrupa'daki elçiliklerimizde Rum soyundan memurlar vardı ki bazıları Yunanistan'a hizmet etmeyi Osmanlı İmparatorluğu'na hizmet etmenin önünde tutuyorlardı. Bir şey daha vardı. Dünyada yalnızdık. Düşman vardı fakat dost yoktu. Abdülhamit tahta geçmeden Mithat Paşa'ya verdiği söz doğrultusunda yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altıda ilk Osmanlı Anayasası olan Kanuni Esasi'yi ilan etti. Yapılan seçimler sonrasında ilk meclis on dokuz Mart bin sekiz yüz yetmiş yedide açıldı. İmparatorluğun nüfus yapısı nedeniyle seçilen vekillerin çoğunluğu azınlıklardan oluşmaktaydı. Seçilen yüz on beş vekilin altmış dokuzu Türk, Arap ve Kürt Müslümanlar, kırk altısı ise Ermeni, Rum, Yahudi gibi gayrimüslimlerdendi. Aslında meşrutiyetin ilanı konusunda yıllardır Osmanlı'ya baskı yapan dönemin güçlü devletleri İngiltere ve Fransa'nın istediği ve beklediği de buydu. Bu ülkeler Osmanlı'nın meşruti yönetime geçmesini demokrasi ve insan hakları için değil, kendi adamları olan azınlık milletvekilleri eliyle iç idareye daha da rahat karışabilmek için istemekteydi. Azınlık milletvekilleri her bir grup arkasına bir Avrupa devletinin desteğini alarak üyesi oldukları etnik grup için bağımsız devlet kararı çıkarmak için uğraşmaktaydılar. Böylece birinci Meşrutiyet dönemi başladı. Padişah ile meclisin ülkeyi birlikte yönetmesi ilkesine dayanan anayasayla yargı bağımsızlığı ve temel haklar güvence altına alınmasına rağmen egemenliğin esas kaynağı yine padişahtı. Ancak padişah bir sene beş ay devlet idaresine hiç karıştırılmadı. Memleketi Sadrazam Mithat Paşa ve hükümeti idare etti.
Bu dönemde yanlış politikalar sonucunda bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında girilen Osmanlı-Rus Savaşı'ndaki hezimet nedeniyle Sultan Abdülhamit on üç Şubat bin sekiz yüz yetmiş sekizde böyle bir meclisten bir birlik çıkmaz diyerek meclisi tatil etti ve yönetimi tek başına ele aldı. Abdülhamit devletin meşrutiyetle değil, Müslüman unsurlara dayanan kuvvetli bir devlet idaresiyle kötü gidişattan kurtulabileceğini düşünmekteydi. Bu durumdan rahatsız olan İngiltere beşinci Murat'ı padişah, Mithat Paşa'yı da yeniden sadrazam yapmak için Jön Türklerden Ali Suavi aracılığıyla tarihe çırağan baskını olarak geçen başarısız bir darbe girişiminde bulundu. yirmi Mayıs bin sekiz yüz yetmiş sekiz tarihinde gerçekleşen bu sonuçsuz darbe ikinci Abdülhamit'i Hafiye denilen gizli teşkilatı kurarak idareyi daha sıkı ele almaya mecbur etti. Böylece istibdat yani baskı dönemi olarak adlandırılan dönem başlamış oldu. Maalesef o dönemde Abdülhamit ve uygulamaları yeterince anlaşılmamıştır. İkinci Abdülhamit hükümdarlığı döneminde her kesim tarafından eleştirildi. Hürriyeti yok etmek ve istibdat ile ülkeyi idare etmekle suçlandı ve bütün kötülüklerin sorumlusu ilan edildi. Dönemin batı yanlısı aydın diye bilinenlerin de İslamcı diye tanınanların da bir kısmı uygulanan bu sisteme karşı çıktılar. Ne yazık ki bir Osmanlı sultanına reva görülen muameleye katkı sağlayanların çoğu alim, paşa, yazar yani ülkenin aydınlarıydı. Sultan Abdülhamit ise anılarında şöyle diyordu. Beni evhamlı sanıyorlardı. Hayır, ben sadece gafil değilim, o kadar. İmparatorluk asırlardır savaşmaktan harap ve bitap düşmüş, eğitim, bilim ve sanatta geri kalmış, halk savaşlar sonunda hayatından bezmişti. Abdülhamit ise otuz yıl ülkeyi savaştan uzak tutmayı başarmıştı. Sultan büyük devletler arasındaki rekabetlerden faydalanarak, hatta bunları körükleyerek imparatorluğun yaşatılmasını sağlamaya çalıştığı bu dönemde okullar, köprüler, yollar yaptırdı. Eğitime büyük önem verdi. Osmanlı döneminde en fazla okul onun döneminde açıldı. Şimdiki Marmara Üniversitesi'nden Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'ne kadar birçok yüksek eğitim kurumu Abdülhamit döneminde açılmıştır. Türk modernleşmesinde önemli bir isim oldu. Birçok hastane, çeşmeler ve kamu binaları yapıldı. Demiryolu projeleri gerçekleştirildi. Telgraf ve telefon hatları çekildi. Ziraat Bankası, ticaret, sanayi ve ziraat odaları kuruldu. Çini, kağıt ve bez fabrikaları açıldı. Anadolu ve Orta Doğu'nun petrol haritasını çıkarttı. Döneminde eğitim, tıp, iletişim ve teknolojide ortaya çıkan tüm yenilikleri Avrupa ile aynı anda en modern şekilde Osmanlı'da uyguladı. Abdülhamit için sıkça kullanılan Kızıl Sultan iddiası Albert Vandal adlı bir Fransız yazar tarafından ortaya atılmıştı. Atılış sebebi de Abdülhamit'in Ermeni isyanlarını bastırmış olmasıdır. Başta İngiltere ve Fransa olmak üzere Avrupa kamuoyunda Abdülhamit'in kan dökücü bir padişah olduğu propagandası başlatıldı. İçerideki muhalifler de onun için Kızıl yani kan döken sultan lakabını kullanmaktan çekinmedi. Halbuki Sultan Abdülhamit otuz üç yıllık saltanatı boyunca sadece beş suçluya verilen idam cezasını onaylayan, diğerlerini sürgün, hapis cezalarına çeviren, hatta ölümden kıl payı kurtulduğu bombalı suikasti düzenleyen Ermeni suikastçıyı bile affetmiş bir padişahtı.
Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz otuz yedi yılında bir konuşmasında bir zamanlar kendisinin de karşı olduğu Abdülhamit yönetimi için kişisel kanımı kısaca söyleyeyim. Tecrübe göstermiştir ki toprakları üstünde yaşayan insanların çoğunun durumu kuşkulu ve sınırları düşmanla çevrili büyük bir devlette Abdülhamit'in yönetimi büyük hoşgörüdür. Hele bu yönetim on dokuzuncu yüzyılın sonlarında uygulanmış olursa demiştir. Abdülhamit dış politikada daima dengeleri korumaya çalışmıştır. Halifelik müessesini bir koz olarak kullanmış, büyük devletlerin hiçbirine tam olarak bağımlı hale gelmemiş, hiçbiriyle de ittifak yapma kapılarını tam olarak kapatmamıştır. Alman İmparatorluğu'nun kurulmasını sağlayan ünlü Alman devlet adamı ve ilk başbakanı Otto von Bismarck, dünyada yüz gram akıl varsa bunun doksan gramı Abdülhamit Han'da, beş gramı bende, kalan beş gramı da diğer dünya siyasilerindedir diyordu. Yahudilerin de Jön Türklerle işbirliğine gittikleri bu dönemde Osmanlı'nın yabancı devletlere karşı olan borçlarının tamamının ödenmesi karşılığında Filistin'in Yahudilere yurt olarak verilmesini isteyen Dünya Yahudi Teşkilatı'nın lideri Theodor Herzl'in Kudüs'ü verin, tüm dış borçlarınızı Dünya Museviler Cemiyeti olarak ödeyelim önerisine verdiği cevap, ben bir karış dahi olsa vatan toprağını satmam. Zira bu vatan bana değil milletime aittir. Milletim de bu toprakları ancak aldığı fiyata verir. Çünkü bu topraklar kanla alınmıştır, kanla verilir şeklinde olmuştur. İkinci Abdülhamit Ermeni meselesi konusunda da en ufak bir taviz vermiyordu. Ermeniler için bağımsız bir devlet hayal eden Avrupa bu konuda en büyük engelin Abdülhamit olduğunu anlamıştı. Yahudi ve Ermenilerin taleplerini reddeden Osmanlı İmparatorluğu'nun Müslümanların Hristiyan egemenliğinden korunmak için yöneldikleri yegane güç haline geldiği bir ortamda halife sıfatıyla İslam ülkeleri üzerinde gücünü siyasi amaçlar için kullanmaya kararlı olduğu görülen Abdülhamit'in tahtta kalmasını İngiltere kendisi açısından tehlikeli görmeye başlamıştı. Bu dönemde gerçekleştirilen ve tarihe otuz bir Mart olayı olarak geçen ayaklanmada bu nedenle İngiltere'nin parmağı olduğu iddia edilmektedir. iki bin on iki yılında vefat eden tarihçi Yılmaz Öztuna yirmi üç Mayıs iki bin altı tarihli makalesinde bu konuda şunları yazmıştır. otuz bir Mart bin dokuz yüz dokuz ayaklanması, İngiliz İstihbarat Servisi tarafından tertiplenmiş, imparatorluk politikasında henüz çok toy olan İttihatçılara icra ettirilmiş iğrenç bir eylemdir. Hedef Sultan Abdülhamit'i tahttan indirmekti. Maksat hasıl oldu. Sultan Abdülhamit ayaklanmadan sonra meclis kararıyla yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz dokuz tarihinde tahttan indirilerek yerine beşinci Mehmet getirildi. Ayrıca İstanbul'da kalması da sakıncalı bulunarak Selanik'te oturması uygun görüldü. üç yıl Selanik'teki Alatini Köşkü'nde ev hapsinde tutulduktan sonra bin dokuz yüz on iki yılında İstanbul'daki Beylerbeyi Sarayı'na getirildi ve burada gözetim altında yaşamaya başladı.
bin dokuz yüz dokuzda Abdülhamit'in iktidardan uzaklaştırılıp onun politikalarına son verilmesi Osmanlı İmparatorluğu'nun da sonu oldu. İmparatorluk Jön Türklerin uygulamalarına ancak on yıl dayanabildi. bin dokuz yüz on dört yılında Birinci Dünya Savaşı çıktığında Abdülhamit şunu diyordu: kırk yıl büyük devletlerin birbiriyle kapışmasını beklemiştim. Bütün ümidim oydu ve Osmanlı'nın bahtını buna bağlıyordum. O beklediğim gün geldi. Ne yazık ki ben tahttan, idareciler de akıl ve basiretten uzaklaşmışlardı. Onun Osmanlı Devleti ve İslam toplumu için nasıl birleştirici bir unsur olduğu, memleketi otuz üç yıl nasıl bir zeka ve bilgiyle yönettiği, tahttan indirildikten sonra çok daha iyi anlaşıldı. Jön Türk idaresine bıraktığı devletin yüz ölçümü Adriyatik'ten Basra Körfezi'ne, Karadeniz'den Afrika'nın çöllerine kadar yaklaşık beş milyon kilometre kareye ulaşıyordu. İttihatçılara bir yangın, bir enkaz değil, otuz milyonu aşan nüfusuyla büyük bir ülke ve modernleşme çalışmaları devam eden bir ordu bırakmıştı. Dış borçları azaltmış, devlet ekonomisini büyük ölçüde toparlamıştı. bin dokuz yüz dokuz yılında tahttan indirildikten sonra dokuz yıl içinde koca bir devletin İttihat ve Terakki İdaresi altında çöküşünü büyük bir üzüntüyle takip eden Sultan ikinci. Abdülhamit, Osmanlı İmparatorluğu'nun hazin sonunu görmeden on Şubat bin dokuz yüz on sekiz tarihinde vefat etti. Herhalde Osmanlı'nın parçalandığını, Anadolu'nun işgal edildiğini ve düşmanın İstanbul'a dayandığını görmek onun için yaşadıklarından çok daha büyük bir acı olurdu. Vaktiyle Abdülhamit idaresine karşı baş kaldıran ve hürriyet kahramanı ilan edilen Enver Paşa'nın Mondros Ateşkes Anlaşması sonrasında bir Kasım bin dokuz yüz on sekiz gecesi bir Alman denizaltısı ile ülkeyi terk ederken yaveri Mersinli Cemal Paşa'ya söyledikleri aslında her şeyi anlatıyordu. Turan yapacaktık, viran olduk. Bizim en büyük günahımız, hatamız Sultan Hamit'i anlayamamaktır. Yazık paşam, çok yazık. Siyonistlerin oyununa alet olduk ve onların hıyanetine uğradık. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.